Merhaba arkadaşlar. Hafta sonumuz bir hayli yoğun geçti. Nihayet şu kalitesiz kameradan kurtulduk. Tekrar kaliteli kameraya döndük. En azından görüntümüz güzel olsun. Şimdi arkadaşlar hafta sonu iki yeni halka arzın detaylarını paylaşmıştık. Hap bilgiler geldi. Kaç kişi katılacak, kaç lot dağıtım olacak, tarihler, katılım endeksleri, dağıtım durumları hepsini tek tek paylaştık. Daha çok bilgi gelecek. Full detaylı bilgiler gelecek. Başvuru yerleri gelecek. Özellikle talep toplama sürecinde CEO'lardan, yönetim kurulu üyelerinden gelen son dakika haberlerini de yine buradan paylaşırız. Arkadaşlar bugün Ecogreen Enerji Holding'de 6. tavan beklentimiz var. Halen var. Şimdi şöyle bir durum söz konusu. Hani bir taraftan hem yeni gelen halka arzların acaba etkisi olacak mı diye düşünüyorduk. Acaba 6. tavana gitmeyecek mi diye düşünüyorduk. Bir de arkadaşlar 3. çeyrek bilançosu geldi Ecogreen'in. Bu 3. çeyrek bilançosunda aslında çoğunlukla durağan. Diğer şirketlere baktığımızda, diğer firmalara baktığımızda çoğunlukla durağan ama beklentiler bir türlü karşılanamıyor desek. Özellikle net karda %35'lik bir düşüş var. 11 milyardan 7 milyara düşüş var. Her ne kadar satışlarda %62'lik bir yükseliş görünüyor olsa da brüt kar %9 düşmüş. FAVÖK %655 düşmüş. Bakar mısınız ya? Dönen varlıklar sadece %35 artmış. Duran varlıklar nötre yakın. Finansal borçlar nötre yakın. Net borç nötr kalmış. Öz kaynak nötre yakın diyelim. Eksi 2 yapmış. Hani acaba mı diyoruz? Cuma günkü kapanış itibariyle 6. günün tavanına bugün gider miyiz? 18 lira 42 kuruştan 778 TL kar bırakacak 97 lot alan bir kişi. Şimdi son kapanış rakamlarına baktığımızda tavanda 189 milyon vardı. 36 milyonluk bir hacim yapmıştı. 219 bin lot satış gerçekleşmişti. 5. günde %1.99'luk bir el değiştirme oranı vardı. Toplamda da %3'e ulaşmıştı çok çok. Yani bu kadar düşük rakamlarda aslında bugün tavanı bozmaması lazım. Ama işte hem yeni gelen iki halka arz hem de Ecogreen'in gelen bilançosu o kadar da iç açıcı olmadığı için net dönem karı %35 düşmüş, 7,5 milyara gelmiş. Hani satış baskısı oluşabilir mi bugün? Ama yine de ben güçlü görüyorum Ecogreen'i en azından. En azından çarşambaya kadar. Yeni halka arzlarımızda çarşambaya kadar, biliyorsunuz çarşamba günü ikisinde de talep toplamaları başlayacak. Pasifik Holding, Vakıf Factoring. Bunların detaylarını yine buradan sizlere paylaşmaya devam edeceğiz. Ama satış baskısı çarşambaya kadar olabilir mi? Yani net bir şey söyleyemiyorum ama bugünkü açılışa ve satışlara bakacağız.
Yine de taban taban serisine tekrar döneceğini sanmıyorum. Niye sanmıyorum? Arkadaşlar şurada Dof Robotik'te görmüştük. Değil mi? Alım fırsatı verdi, tekrar tavana sürdüler. Alım fırsatı verdi, tekrar tavana sürdüler. Ben Ecogreen'de de aynı performansın gerçekleşeceğini düşünüyorum. En azından bugün tavandan alım fırsatı verirse tekrar dönüp bugün, yarın sanki tavana tekrar ulaşabilir diye düşünüyorum ama yine de açılışı hep beraber izleyeceğiz. Yine de bakacağız. El değiştirme oranlarına bakacağız. Tavandaki emirlere bakacağız. Yine buradan sizlerle paylaşırız. Tekrar edelim. Gelen bilanço durağına yakın, net kârdaki düşüş biraz düşündürüyor Ecogreen'de ve gelen iki halka arz, iki yeni halka arz satış baskısı oluşturabilir. Dikkatli olmakta yarar var. Ama yine de Ecogreen bizim son halka arzımız, son göz bebeğimiz diyelim. 5 tavanda güzel geldi. Kılçıksız geldi. Bakalım 6. tavan nasıl olacak? 6. işlem günü nasıl olacak? Biz de buradan sizlerle paylaşacağız. Görüşürüz tekrar.